Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videomda sürekli bana gelen talepler üzerinden yeni başlayanlarla ilgili bir e, çalışma yapmayı düşünüyorum. Yani temelinden bu bilgileri bilmek çok önemli. Arkadaşlarımız sürekli tabii ki orada beş yüzün üzerinde altı yüze yakın video var. Hangi birinden başlayayım diye e, soruyorlar. Çok doğal. E, şimdi onların hepsi birbirini tamamlayan videolar ama temel olarak e, en azından şimdi bahsedeceğim bilgileri kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Şimdi hayatımızda biz bir takım e, isteklerde bulunuyoruz. Bunlar bizim dileğimiz, hayallerimiz ama hayal kırıklıklarımız da sürekli önümüzde birer engel olarak ve şartlanmış, koşullanmış olan zihin tarafından da sürekli önümüze çıkan engeller olarak geliyor. Şimdi bunların üzerinden ilerlemek tabii ki imkansız. Şunu bilmenizi istiyorum. İlk defa bu olaylarla veya işte bu gibi bilgilerle karşılaşan arkadaşlarım için bunu söylüyorum. Öncelikle hayal gücünün ne kadar önemli olduğunu bilmek zorundasınız. Çünkü beynimiz, bilinçaltımız bizim hayal ettiğimizle fiziksel dünyada deneyimlediklerimiz arasında hiçbir fark görmüyor. Şimdi bu bilgi çok önemli. Yani bizim hayatımızı yüzde doksan beş bilinçaltımız yönetiyorsa, ki öyle, bizim hayallerimizle adım attığımız o fiziksel eylemler arasında hiçbir fark görmüyor. Şimdi bu çok önemli bir bilgi. Demek ki biz hayal ettiğimizde bilinçaltımız onu yaşıyor olarak kabul ediyor. Ve biz bu bilgiyi hayatımıza uyarlayabiliriz. Şimdi bunu bilmek birinci adım. Bunu bir kere kenara alın. Demek ki hayal gücümüz bizim normal fiziksel dünyada attığımız adımlarla aynı etkiye sahip. Bundan sonraki adımlar, hayalimizde bunu fiziksel dünyada bu hani sürekli yaşadığımız deneyimler kadar nasıl hissedebiliriz? Çünkü şimdi fiziksel bir gerçeklikte e, elinizi bir yere vurduğunuzda bir acı hissedersiniz. Ne bileyim, attığınız adımlarda e, yerin o etkisini hissedersiniz. Dolayısıyla bedensel bir e, tepki var. Yani bedenimiz tepki verir attığımız her adımda. Şimdi bunu da hissetmeniz gerekiyor hayal ederken. Yani detaylarıyla hissetmeniz gerekiyor. Sadece görüntü işte güzel hissettiriyor. Onun iyi hissettireceğini biliyorum değil. Bakın, hissetmek düşünce ve duygunun birleşiminden oluşan bir elektromanyetik alandır. Yani hissetmek deyip geçmeyin. Öyle çok yüzeysel bir şey değil bu. Elektromanyetik alan yayıyorsunuz. Düşünce çok etkili değil. Yani hayatımıza belki zihin hani olarak e, konuşuyorsak yüzde beş etkisi var. Mantığın, iradenin. Ama buzdağının görünmez o alt kısmı yüzde doksan beş ve biz oranın çok da farkında değiliz. Ve hayatımızı orada oluşan bir aynı bilgisayar programı gibi düşünün. Orada oluşan bir program yönetiyor. Ve biz onun farkına varamıyoruz maalesef. Şimdi bunun da farkındalığında demek ki sadece düşünce olarak gözümüzün önüne getirmek de yeterli değil. Hayal gücünüz çok kuvvetli olabilir. Ama çok iyi gördüm, çok iyi e, önümde işte e, olayları yönlendirebiliyorum diyebilirsiniz. Peki ben de derim ki hissedebiliyor musun? Yani şu an gerçeklik gibi, hayatındaki bir gerçek gibi hissedebiliyor musun? Bu çok önemli. Buna, yani bu püf noktalarına dikkat etmenizi istiyorum. Ee, bu da ikinci adım olarak e, belki de bir kenara not edebilirsiniz. Şimdi üçüncü adım, tamam ben bunu e, seçtim, hayalim, dileğim, beklenti olmamalı. Bakın beklenti olmamalı derken şöyle, ben bunu yaptım, e hadi bakalım hayatıma çıksın. Ama olmuyor. Ne zaman olur? Şimdi bu gibi sorularla çok karşılaşıyoruz çünkü. İşte ne kadar zamanda olur? Ne zaman olur? Bunun bir zamanı yok ki. Bir kere zamanı aradan çıkarmanız lazım. Zaman zihnin e, kendini var ettiği bir kavram. Yani zamanı aradan çıkarırsanız beklenti ortadan kalkar. Zamanı araya koyarsanız sabır devreye girer, beklenti devreye girer, hayal kırıklıkları devreye girer. Şimdi zamanı aradan kaldırmak şu anlamda size söylemeye çalışıyorum. Tabii ki zamanı yok sayamazsınız. O bir gerçekliğimizin e, olmazsa olmazı. Ancak siz hayal ettiğiniz o dileğinizden bahsediyorum ve his olarak da onu şimdi ve burada hissettiğiniz zaman bilinçaltınız onu şu an yaşıyor kabul ediyor ya. E tamam, şu anda neyin e, olmasını bekleyeceksiniz? Çalışmayı bitirdiniz. Bilinçaltınız da onu şu an e, doğru kabul ediyor. Yani yaşadığınız kabul ediyor. Ama siz diyorsunuz ki ona karşı gelip ne zaman olacak? Bilinçaltı diyor ki aa, o olmadı mı ya? Şimdi bakın bunlara çok dikkat edin. Yani bilinçaltınızla aynı uyum içinde olmanız lazım.
O onu kabul ederken siz ne zaman olacak derseniz e burada bir paradoks var, çelişki var. Bilinçaltı hemen kendini toparlar. Aa, bir dakika, program yanlış. Yeni bir program. Evet, şu an sahip değil. Şu an olmadı. Buna çok dikkat edin. Yani zamanı aradan çekmezseniz bilinçaltıyla aynı uyuma geçemezsiniz. Siz de onu oldu kabul edip hayatınızın her alanına artık ne zaman olacak, nerede, nasıl bunlardan kopmanız gerekir. Bunların farkına varın. Bunlar ilk zamanlar belki sizi zorlayacak. Bunlar e, birer düşünce kalıbı. O kalıpları kırmak hemen olmayabilir. Ama bunu tekrar tekrar farkına vararak onu şimdi ve burada hissederek zamanla yeni bir alışkanlık, yeni bir bağımlılığa dönüştürür ve beyniniz artık buna otonomik olarak devreye girer. Şimdi bunlara çok dikkat etmenizi istiyorum. Bunları adım adım bir köşeye bence yazın. Yeni başlayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ee, ve şunu da unutmayın. Siz herhangi bir şey yaratmıyorsunuz. Sihirbaz değiliz biz. Biz herhangi bir şey yaratmıyoruz. Yoktan var etmiyoruz. Enerji yoktan var olamaz. Vardan da yok edilemez. Sadece transfer edilir. Dolayısıyla olan her şey şimdi ve burada. Sadece ona şekil veriyorsunuz ve onun farkına varıyorsunuz. O da zihninizin kabul edebildiği sınırlarda. Kalkıp da şimdi e, ben işte Mars'a gitmek istiyorum, hayalim bu. Zihnin kabul ediyor mu derim ben de. Mars'a gitmeyi kabul ediyor mu zihnin? Kabul ediyorsa hayalini kur. O senin sınırın. Ama sınırları herkes kendi zihninin sınırlarını bilir. Benim için zihnimin sınırı bu, buysa sizin için odur. Yani buna çok dikkat edin. Bunda stabil, mutlak bir sınır yok. Herkes kendi zihninin sınırları içinde hayal kurabilir ve gerçekleştirebilir. Hayallerde sınır yok ama zihnin bir sınırı var. Bu da uyum içinde olmalı. Şimdi bunları hepsini şöyle bir toparladığınızda e, her şeyin şimdi ve burada yaratılmış olduğunun farkına varıyorsunuz. E o zaman farkına varmak daha kolaylaşmıyor mu? Yani bir şeyi yoktan var etmek zor değil mi? Ama var olan bir şeyi keşfetmek daha kolay. Olaylara bu gözle bakmanızı istiyorum. Her şey şimdi ve burada Yüce Yaradan tarafından yaratılmış çünkü mükemmel bir eser var etrafımızda. Her şey saat gibi işleyen ve düzene doğru çekilen bir eser. E bunun içinde heyecanlı ve eğlenceli bir serüven içindesiniz.
Ve bilincinizi genişlettikçe, zihin sınırlarınızı genişlettikçe bu alan daha da artıyor. Özgürlüğünüz biraz daha artıyor. İşte bu gibi noktalara dikkat ederseniz herhangi birinde ya bu işte bilmiyorum ama şu an işte ben kabul edemedim bu noktayı diyorsanız o zaman tabii ki o uyuma geçemiyorsunuz ve o noktayı kabul edinceye kadar da bir zaman araya giriyor. Onun için bazı arkadaşlarımız harika sonuçlar alırken bazı arkadaşlarımız ya nasıl yapıyorlar da ben yapamıyorum diyorsunuz. Veya hangi meditasyon, hangi teknik, burada hangi teknik, hangi meditasyonun önemi yok ki. Ve altı yüze yakın video var. Hepsi aynı etkiye sahip. O ondan almıştır etkiyi, siz bundan alırsınız. Önemli olan benim şu an sizlere anlatmaya çalıştığım noktaları devreye sokmak, onların farkına varmak. Hepsi bu. Yoksa burada bu yöntem daha etkili, bu eh biraz etkili diye bir şey yok ki. Hepsi aynı etkiye sahip. Çünkü onları etki, yani o etkiyi siz zaten oluşturuyorsunuz. Bu noktalara dikkat ederek, bu uyumu yakalayarak. Bunları göz ardı etmeyin. Bu anlattığım videoyu belki arka arkaya birkaç kez seyredin ve not alın. O notlar eşliğinde o noktalara çok dikkat edin. Yoksa dediğim gibi e, hayal kırıklığı, umutsuzluk ve bu gibi çalışmaların ya bunlar işte fasfata, safsata neyse artık e, gibi düşüncelere yönelebilirsiniz. Onun için e, bu noktaları bir bir özümseyin, sindirin. Ardından çalışmalar eğer hala etki etmiyorsa size, demek ki hala bir takım zayıflıklar, hala zayıf halkalar var. Onlar üzerinde çalışın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.